Şimdi bunun hile olup olmadığına emin değilim arkadaşlar. Ama aracın yanında böyle buzrunu kullanıp aracın içinde yer değiştiriyorlar. Sonra gelenler bu elemanı görmüyorlar. Bu dedektif incelemelerimde ikinci ya da üçüncü kez denk geldim buna. Bu konuda bilgisi olan varsa yorumlara yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bakın birazdan göreceğiz. Bak geldi adam. üç kişi basıyor buna şimdi. Bak görmüyor. Daha demin adam koca team'i bitirdi böyle. dört kişi şurada mesela bir sandıkta loot yapıyordu. Bak. Adam görmüyor. Hop. Shotgun'la da indirdi. Öbürü de görmüyor. Kaçtı evin içine, nereden geldi anlamadı şimdi büyük ihtimalle. Şimdi bu oyun açığından faydalanmak gibi geldi bana. Bunda şimdi bir hile yok da. Bir oyunun bug'ını bulmuşlar. Gene saçma sapan YouTube kanalları bunları bulup bulup işte böyle rank kas falan videoları çekmiştir. Şimdi bak çatıda olduğunu biliyor. Molotof attı. Kaçıyorlar. Adamlar şimdi deliriyor. Nerede lan bu falan filan. O oraya nasıl sıçradı ya? Bak şimdi bak. Komando taktikleri yapıyorlar da görünmez adama ne komandosu? Bak. Görmüyorlar abi. Net görmüyorlar yani. Hah. <laughs> Bak bak duvarı tarıyor. Orada şimdi orada biz görmüyoruz büyük ihtimalle ama kapıyı tarıyor herhalde, içeride midir diye. Kapıyı kırmaya çalışıyor. Bak kolsuza bak. İndirdi bütün takımı. Şu an görünüyor mu çok merak ediyorum. Arabanın içindeyken sanırım görünmüyor. Evet. Şimdi bakalım bir daha mı aynı taktiği uygulayacak? Çünkü video devam ediyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu bir bug'sa bunu yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi bunu nasıl reportlayacağız onu da bilmiyorum. Oyun açıklarından faydalanma diye bir seçenek var mıydı? Bakacağız. Hep arabayla geziyor anladığım kadarıyla. Drop'a gidiyor. Maşallah e-sporcu. Drop baskınları vesaire. Bu üçüncü ya da dördüncü incelemelerde gördüğüm olay. Yok bu. Bak bak. Yok abi, insanlar görmüyor bu adamı ya. Ya bütün oyunu görünmez mi oynuyorsun yani şu an?
Abi bunu kim buldu ya? Bak şimdi bak. Hop. Abi bir mermi bile sıkmadılar ya. Ya bu bug'ı kim buldu? Bu bug'ı YouTube'da kim yayınladı? Yani resmen görünmezlik bug'ı gibi bir şey bulmuşlar. Adam geliyor. Arabanın sürücü koltuğunun yanında rum koyuyor. Sonra bütün oyunu görünmez oynuyor herhalde. İhlal bulundu. Ne diyeceğiz şimdi? Otomatik nişan, yükseğe zıplama. Yok abi, bunların hiçbirisi değil ki. Diğer diyeceğiz herhalde. Diğer. Tahmin gönderildi. Bakalım başka çıkacak mı böyle? Bakalım bunda da olacak mı? Arabaya doğru gidiyor gene. Oh oh oh, tamam. Bu da bütün oyunu şimdi böyle oynar herhalde. Takım arkadaşı da var. Evet, solda solda düşmanı gördü. Bir duruyor. Evet, ileride de bir düşman gördü. Bu adam duvar falan da kullanıyor herhalde. Evet, bakalım incelemeye devam edelim. Bot mu? Anlamadım. Ay, yanlışlıkla indi, gene aynı şekilde biniyor. Maşallah maşallah. Evet, şimdi adam da diyordur bu buggy nasıl hareket ediyor. Hop indi. Bir. İki. Bakın kırmızı olanlar aslında adama şu an gözükenler. Onların da onu görmesi lazım ama görmüyor adamları. Yazık yavrum. Bütün maç loot yapmışlardır. Şimdi gitti hepsi. Ya gerçekten ayıptır arkadaşlar ya. O takım arkadaşında da araba var. Bunda da araba var. Herhalde tüm maç böyle takılıyorlar. Şimdi bak durdu, sağa sola bakıyor. Biz şimdi gördük solda düşmanlar vardı ama. Bu ne ya? Resmen şu an yere yapışmış adam. Ya kardeşim gerçekten yani bu kadar mı garanticisin ya? Zaten görünmezsin yani, bir de ağrı kesici falan mı alıyorsun? Dur bakalım devam ediyor. Evet bak ileride şimdi rakamları biz öyle görüyoruz. O da büyük ihtimalle görüyor. Bunda wallhack de var bence. Ama tabii bu adamı büyük ihtimalle görünmezlik bug'ı kullandığı için reportladılar. Hop indirdi. Bu adam kullanıyor herhalde. Belki rakip bu bug'tan haberi var. Geldi bu sefer arkadaşı öldürdü. Şimdi onu kaldıracak. Oyuna devam edecekler. Yine buz atacaklar. Arabayla yardıracaklar.
Gerçekten akıl alır gibi değil. İhlal bulundu. Gönder. Kötü amaçlı istismar ve diğeri işaretleyelim. Evet, tamam dedik. Devam. Bakalım bir sonrakinde ne gelecek. Bu ara dedektif incelemesinde sırf bu buz runu ile görünmezlik bug'ı kullanmalarına denk geliyorum. Heh, al işte yine. Ya çoluk çocuktur diye düşünüyorum. Yani bu kadar çok mu eğleniyorsunuz arkadaşlar ya? Yani gerçekten ayıptır, günahtır. Yani millet oyun oynuyor. Belki on beş yirmi dakikasını şu oyuna veriyor. Belki karşıdaki adamlar rank kasıyor. Tokilere geldi. Evet, şu an etrafta bir silah sesi vesaire minimap'te de gözükmüyor derken şimdi evet ilk ses geldi. Bakalım. Sukula doğru giriyor vatandaş. Her şeyin farkında. Kurbanlarınsa hiçbir şeyden haberi yok. Evet, bir. Aldı. Helal olsun e-sporcu kardeşimize. Bak bak görmüyor abi adam. Adam. <laughs> Ya gerçekten. Yani gülüyoruz ama çok sinir bozucu ya. Yere falan yatıyor şimdi bak. Lan sen. Ya normalde şu kırmızının bunu görmesi lazım. Görmüyor işte. Diyordur şimdi bunlar kendi aralarında konuşuyor. Nereden vurdu beni falan. Ya kardeşim işte bug'ını bulmuşlar. Yani hop. Bu değişik bir taktik uyguluyor. Bu böyle öğrenmiş herhalde. Arabanın önünden burnunu kaldırarak biniyor bu. Ya sukulun içine bile arabayla giriyor maşallah. Yani iki buçuk yıldır falan oynuyorum şu orayı. Buraya bir kere arabayla girdiğim olmadı. Yani gerçekten inanılmaz ya. Şimdi yukarıda yatıyor bir tanesi. Takım arkadaşını bekliyor galiba. O da garibim şimdi. Evet arkadaş yukarıda. İndirdiler onu. Bu şimdi arabanın içinde görünmez. Devam ediyor. Çıktı sukuldan. Hiç arabadan inmiyor galiba. Bak gene gelmiş buraya park etmiş. Büyük ihtimalle sağdakinin sesini aldı. Hala pusuda. Yazık yavrum, bir de üç üç adam mı öldürdün sadece ya?
Evet, çıkıyor geri geri. Havuza çarptı. Arabadan hiç inmiyor bak, hiç. Bütün oyunu arabada geçiriyor. Heh. Vay kolsuza bak. İndi şimdi. Artık görünüyordur herhalde burada. Şimdi üst kata doğru çıkıyor. Bakalım adama rushlayacak. Ya burada göründüğünü düşünüyorum. Evet, tabii orada olduğunun farkında, indirdi. U M P yakın mesafe. Evet, S M G'ler yakın mesafede iyi. Devam ediyor. Gene geldi. Arabaya biniyor. Evet, yine aynı taktik. Arabanın burnunu kaldırıp buzla arabaya binme. Gerçekten hangi işsiz buldu bunu? Gerçekten çok merak ediyorum. Evet, yani şu aradan bile arabayla geçiyor. Yerde yatmış. Adamı görmedi büyük ihtimalle. Çıktı. Tekrar oraya giriyor. Bakalım bu adamın başına neler gelecek. Evet, hayalet sürücü. Evet, durdu. Şimdi o da arabadan indi, sağda solda yürüyordur zannediyor eleman herhalde. Tekrar bindi. Arabayı biraz daha ileri götürdü. O adamın orada olduğunun farkında bile değil. Şimdi bak geliyor geliyor, avı geliyor. <laughs> Ya gerçekten. Yani bunu eğlenmek için mi yapıyorsunuz? Böyle rank mı kasıyorsunuz? Cidden çok merak ediyorum. Evet, ihlal bulundu diyeceğiz. İhlal bulundu, gönder. Kötü amaçlı istismar, diğer yapıştır. Arkadaşlar bu taktiği kullanmayın. Böyle denk geldi mi hile olarak biz de raporluyoruz.